Hemşirelik, bireyin doğumundan yaşamın sonlanmasına kadar her anında yanında olan ender mesleklerden biridir. Hemşirelik bilim ve sanattan oluşan sağlık disiplinidir. Bilimdir çünkü mesleki uygulamalarında bilimsel bilgiyi kullanır. Sanat yönü ise sezgileri güçlü düşünebilen, insanı anlayabilen insanların işidir. Bu nedenle hemşirelik mesleğiyle tamamen örtüşen bir durumdur. Hemşirelik eğitiminde birinci sınıftan itibaren klinik uygulamaya çıkmaktayız. Birçok üniversite klinik uygulama imkanı bulamazken biz anlaşmalı olduğumuz Medicana Sağlık Grubu ile bu sorunu tamamen çözmekteyiz. Fenerbahçe Üniversitesi Hemşirelik Bölümü öğrenci odaklı yaklaşımı ile teknolojik donanıma sahip temel beceri ve simülasyon laboratuvarı ile öğrencilere gerçek uygulama olanakları sağlamakta ve klinik uyumu daha çok arttırmayı amaçlamaktadır. Alanında uzman akademik kadrosu ile ulusal ve uluslararası düzeyde aranan hemşireler yetiştirerek mesleki gelişiminiz için Fenerbahçe Üniversitesi Hemşirelik Bölümü doğru adrestir diyoruz.